Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güneş gibi parlamanız dileğiyle Güneş, Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Şimdi de kolektifimize kahvemizin de desteği ile 20-22 Aralık'ta sevgili balıklarımı neler bekliyormuş bir bakalım sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz numaradan ulaşıp bireysel olarak baktırmak isterseniz de WhatsApp üzerinden randevu alıp baktırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi niyetlerimizi alalım. Niyetiniz olumlu olsun, niyetim olsun. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de iyi olanları kabul edin. Kötü olanları da evrene gönderin gitsin sevgili balıklarım. Sizler değişken burçlarsınız sevgili balıklarım. Duygusal burçlarsınız sevgili balıklarım. Gene böyle bir duygu durum bozukluğu içinde açtık kahvemizi sevgili balıklarım. 1, 2, 3. 3 kişi var. Siz gene böyle bir kalbiniz burada. İki kişi arasında kalmışsınız. İki yerden beklediğiniz teklifi almışsınız ama karar vermekte zorlanıyorsunuz. Hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu. Ama burada koca koca bariz bir şekilde gösteren şey biraz beklemede kalın diyor. Yani sizi ikiye bölmüş. Biraz geriden izleyin diyor sevgili balıklarım. Bir de horozunuz var. Horoz da size gelecek olan acil bir haber, hızlı bir haber, hayırlı bir haber. Çünkü horozlar sabah öter, sabahta berekettir biliyorsunuz. Acil ama hızlı bir haberiniz var sevgili balıklar. Bu kadar duygusal olmasanız, bu kadar empatizan olmasanız aslında bu kadar her şeyi yoğun yaşamayacaktınız ama maalesef burcunuz gereği, karakteriniz gereği bazen böyle bir ikilemde kalabiliyorsunuz sevgili balıklarım.
Evet. Evet, kalbiniz burada. Onun üstünde, aklınız da orada. Bir mantık, bir kalp. İkisi arasında gidip geliyorsunuz. Bir gitgelleriniz var. Duygu durum bozukluğu diyoruz. Ama bundan da arınacağınızdan eminim. Peki Güneş abla bu duruma ne diyorsun derseniz, yine kalbinizin götürdüğü yere gideceksiniz sevgili balıklar. Böyle bir kafanız o kadar karışmış, o kadar karışmış ki aslında aile içinde de sizin bir sıkıntınız oluşmuş. Bir filiniz var. Fil de bereket demek ama filin üstüne öküz oturmuş. Öküz de demek sizin verdiğiniz ters enerjiden dolayı, olumsuz enerjiden dolayı bir blokaj gelmiş. O blokajı aşmanız gerekiyor. İş hayatından bahsediyorum. Aa, ama burada çok güzel bir meleğiniz var. Aslında meleğiniz sizi temsil eder. Meleğinizin bir kanadı o kadar güzel, bariz açık ki. Ama bir kanadına öküzle birleşiyor. Yani bunu da engelleyen sizin evhamlarınız, duygu durum bozukluğunuzun olması. Bunun için de aslında o duygu durum bozukluğu da normal. Akıl mı, kalp mi diyorsunuz ama balık burcum, siz her zaman ne yapar ne eder gene kalbinizin sesini dinlersiniz ki öyle de olacak. Bir de anahtarınız var. Bir kapı açacaksınız. Size bir kapı açılacak. O kapı da sizin için bereketli, iş hayatında değişiklik olabilir ya da başvurduğunuz bir iş olabilir. Yeni bir iş değişikliği yapma olasılığınız var sevgili balıklarım. Onun haricinde bir de tavus kuşunuz var. Tavus kuşu o kadar güzel, bereketlidir ki ama şu an kanadı kapalı. Açmamış halen kendini. Onun bir vakti var sevgili balıklar. Bakalım vakit görebileceğiz mi? Vakit göstermedi. Ama şu an net olarak bilmiyorum, siz görebiliyor musunuz? Burada çok güzel bir deve kuşunuz var. Tavus kuşunuz pardon. Tavus kuşu kanatlarını açmamış. Yani tavus kuşu kanatlarını açmış olsaydı şu an planladığınız şeyin gerçekleşiyor oluyor olması lazımdı. Ama şu an henüz tavus kuşunuz kapalı sevgili Arkadaşlar onun altında da gene yarım bir kaplumbağamız var. Kaplumbağa bereket demek ya da bir ev alma, araba almayı gösterir. Ama şu an hala o da yarım. Biraz beklemeye almış sizi sevgili balıklar. Dediğim gibi aile içinde de bir ufak tefek bir sıkıntınız var. Bir ailede bir nazara gelmiş, ailecek bir nazara gelmişsiniz. Çünkü burada göz göz ailenin olduğu, yani çınar ağacının olduğu bölge göz göz olmuş. Bir çınar ağacı var ama ailenizde nazar var. Nazara dikkat diyelim. Gereğini yapın sevgili balıklarım. Zaten en çok nazara gelen burçlardan biri de sizsiniz balıklarım. Böyle neşeli insanlarsınız. Güler yüzlü insanlarsınız. Baktığınızda etrafınızı aydınlatan insanlar olduğunuz için nazara da gelme olasılığınız çok yüksek sevgili balıklar. Resmi kurumda, resmi dairede bir avukatlık bir işiniz olabilir. Avukatla bir işiniz olabilir ya da siz avukatlık ya da dava açacağınız bir durum olabilir. Kolektife konuştuğum için söylüyorum. Bir dava işi gözüküyor sevgili. Belki o ilk gördüğümde ani hızlı haber, horozdan gelen haber bu. Ama horozu gösteriyorsa da bu sizin için hayırlı olacak anlamına gelir sevgili balıklarım. Kalbiniz yine burada pıt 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 atıyor. Ne yapsam, akıl mı mantık mı? İki kişi arasında kalmışsınız. Ama şu an buna karar vermeyin derim. Çünkü biri ters biri düz gösteriyor. Birazcık bekleyin sevgili balıklarım. Bir zamanda vakitte göstermemiş. O yüzden sizi de yanıltmak istemiyorum. Şu içinizdeki şu evhamları bir at. Bakın göz göz burada da bir nazara gelmişsiniz. Öyle bir kocaman nazar ki böyle tüm hanenizi kaplamış. Size değen nazar bütün aileyi etkilemiş sevgili balık burcum. Bakın burada nazarı eden bir kadın.
Bir kadın. Ve öyle hani bilinçli atılmış, öyle saf, bazen hani böyle seversin değer nazar, öyle bir nazar değil bu. Sevip de nazarının değdiği bir nazar değil. Bile bile kıskançlıkla atılan, hanenize değmiş bir nazar var sevgili balıklarım. Dileğinizi tutun. Bakın. Bu kolay kolay çıkmaz. Bir buradan bir buradan. İki dilek tuttunuz. O dileğinizde biri nazarın çıkması ama bu buradan dilekle olmaz. Onun bir aile fertlerine bir sorun derim sevgili balıklar. Dileğinizin biri tutuyor, biri tutmuyor. Maalesef. İnşallah en çok neyi dilediyseniz onu bulursunuz. Sevgili balıklarım, duygusal insanlarım. Olumlu olanları aldık. Olumsuz olanları evrene geri gönderdik. Güneş abla başta böyle şey konuşuyorsun ama sonra doğru ses tonun azalıyor derseniz de inanın bakarken insan yoruluyor. Affınıza sığınaraktan. Niyetiniz niyetim olsun. Ben olumlu olanları aldım. Sizler de alın. Sevgili arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.